18 Kasım 2021 itibariyle ÖTV muafiyetli otomobiller için bayi ziyaretleri. Hangi bayilerde hangi araçlar var ve hangi araçlar ne zaman stoklara girecek? Fiat bayisinden başlayalım. Fiat bayisinde neredeyse tüm modeller var. Ama hepsinin üstünde satıldı, alıcısını bekliyor yazıyor. Nedense bir aydır alıcıları gelip bu araçları almıyorlar. Pandemiden önce vasat kabul edilen markalardan Fiat bile dolar artışı sonrası zam furyasına katılabilmek için araçlarını stoklarda saklıyor benim kanaatime göre. Fiat'ın hiç üretim yok deyip araç satmaması ironik bence. Araç yok diyorlar ama showroom'da bir sürü araç var. Ve nedense alanlar da araçlarını bayiden çıkarmıyorlar. Marka araçları sergileyerek modellerini ve kendini unutturmama peşinde. Ama bir yandan da yeni yıl zamlarını bekliyorlar. Ocak sonuna doğru araçlarımız gelebilir deyip listeye adınızı yazıyorlar. Yani meali yeni yıl zamları gelsin, araçlarımızı öyle çıkarıp üst fiyatlardan size vereceğiz demeye getiriyorlar. Egea Easy 1.4'ün bile 200.000 TL bandını aşacağı tahmin ediliyor. Acı bir tabloyla örnek vermek gerekirse bir Alman vatandaşı sıfır Mercedes AMG 200'e 22 asgari ücretle sahip olabilecekken biz Egea Sedan'ı anca 60 maaşla alabileceğiz maalesef. Pandemi döneminde uzak ara en dik duran marka Citroen oldu. Ne araçlarını sakladılar ne stokçuluk yaptılar. Zam yaptılar evet ama bu işlere girmediler. Marka politikası bu yönde. Araçlarını esirgemediler. Bir yıldır gittiğimiz hiçbir Citroen bayisinde araç bulamama durumuyla karşılaşmadık. En uygun araçları olan C3 hala bayilerde satışta. ÖTV muafiyetli olarak 148.000 TL'ye satılıyor araç. C3 Aircross'un Fillbolt paketleri ise bayide daha yeni tükenmiş. Fakat Shine 1.2'nin tüm renklerinden mevcut. Diğer modelleri de önümüzdeki hafta tekrar stokta olacak. Aircross'un Fillbolt 1.2 PureTech modelinin ÖTV muaf satış fiyatı ise 183.000 TL'ye denk geliyor. Shine 1.5 modeli 378.000 TL olduğu için an itibariyle ÖTV muaf listesinde değil. Ama Ocak ayında listeye dahil olacak. Ocak ayında bu modeli alabilirsiniz. C4'ün de fil paketleri gelecekler sırasında. Fakat Shine modelleri bayilerde. C5 Aircross'ta Ocak ayında yeniden değerleme kapsamında alınabilecek SUV'lerden. Tabi limitin ne kadar yükseleceğine bağlı. Skoda pandemiyle birlikte başlayan çip krizinden en çok etkilenen markalardan. Birçok modeli neredeyse 3 aydır hiçbir bayisine gelmiyor.
Super B'nin kristal modelleri bayilerde mevcut. Fakat bu markaya bu rakamları kimse vermeyeceği için satılamıyor doğal olarak. Ocak ayından sonra Comfort ve Elite modellerini limit arttırımı sayesinde alabiliriz. Octavia dediğim gibi aylardır yok ve yakın zamanda geleceğine de inanmıyorlar. Kamiq Premium 1.5 ise yakın zamanda gelecek olan otomobillerden. Ocak ayında alınabilecek kaliteli araçlardan. Honda'da pandemi sürecini lehine çevirmeye çalışan markalardan. Birçok yerde haberlerini görmüşsünüzdür. Araçlarını saklıyorlar diye. Daha geçen hafta otobanda bana bile denk geldi. 4 tır Honda Civic ve City taşıyordu. Aklımızdaki sorular: bu araçlar nereye gidiyorlar ve neden bayide yoklar? Bayinin içinde birçok araç var ama hepsi satılmış ve 2022 için isim yazdırıyorlar. Tabi fiyat garantisi vermeden. Suzuki'ye en son geldiğimizde, yani geçen ay birçok modeli vardı bayide. Fakat araç piyasasındaki yüksek talep Suzuki'de de araçları bitirmiş. Sadece Suzuki'nin GL Elegance 1.4 hibrit modelleri mevcut bayilerde. Ama bayi yetkilileri araç stokları hakkında pek olumsuz konuşmuyorlar. Aralık ayında da birçok modelin geleceğini söylüyorlar. Hyundai bayilerinde de araç yok. Bayide bulunan araçların hepsi satılmış, yeni araçları bekliyorlar. Elantra için bile 2022'de 470 kişi almak için sadece bir bayiye isim yazdırmış durumda. Kona ve i20'nin de daha 5-6 ay geleceğine inanmıyorlar. Ama Tucson en yakın zamanda bayilerdeki yerini alacakmış. 2022 ÖTV üst limitinin arttırılmasıyla ÖTV muafiyetli olarak Passat'la birlikte en fazla satılacak araç gözüyle bakıyorum Tucson'a. Renault ve Dacia'da da yaprak kımıldamıyor tabiri caizse. Bayileri dolu ama hepsi satılan araçlar. 2022 içinde çok muallak konuşuyorlar. Dolar kurunun artışı yüzünden önünü göremeyen markalardan. 27 Eylül'de 330 bin TL olan Captur'u ÖTV muaf olarak alabiliyorduk. Ama bunun bile fiyatı 3 ayda 50 bin TL zam gördü ve muafiyetten çıktı. Ocak ayında muhtemelen 400 binin üstüne çıkar. Türk halkının rağbet gösterdiği Clio ve Megane'ın hiçbir modeli de satılmıyor bayide. Genel olarak bayilerde durum böyle arkadaşlar. 2 hafta sonra tekrar bayileri gezip nabız yoklayacağız. Gelen araçları da sizinle paylaşacağız. Takipte ve sağlıcakla kalın. Tekerinize taş değmesin.